Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan devraldığı görevine çözüme kavuşmaması beklenen masasındaki dosyalar ile başlarken milyonlarca kişi asgari ücret, memur zammı, emekli zamları, yeni emeklilik sistemi ve daha pek çok konuda atılacak adımları bekliyor. 28 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanı ikinci turu seçimlerinde yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atanan kabinede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan oldu. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den görevi devralan Işıkhan'ın gündemi ise dikkat çekiyor. İlk 3 ay içerisinde ele alınması gereken dosyalar arasında asgari ücret zammı, emekli ve memur maaşı zammı ve yeni emeklilik sistemi gibi konular yer alıyor. 2023 yılının ilk 5 ayı geride kalırken 5 aylık enflasyon oranı da %15,26 olarak gerçekleşti. Asgari ücretin belirlenmesi için de geri sayım başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bu ay içinde toplanması bekleniyor. Komisyonu toplantıya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan davet edecek. Komisyona 5 işçi temsilcisi, 5 işveren temsilcisi ve 5 de bakanlık temsilcisi katılacak. 6 aylık enflasyon ve refah payı ile birlikte asgari ücrete %30 veya 40 arasında bir artış yapılması gündemde. Bakan Işıkhan'ı bekleyen dosyalardan biri de SSK ve Bağkur emeklilerine yapılacak olan zam oranı. SSK ve Bağkur emeklileri 6 ayda bir zam alıyor. Emeklilerin zam oranı 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. Haziran ile birlikte 7500 TL'nin üzerinde maaş alan SSK ve Bağkur emeklileri için seyyanen bir artış gündemde. Maaş miktarına göre yapılacak artışla emekliler için bir refah payı da oluşturulacak. Bakan Işıkhan ele alması beklenen dosyalardan biri de aile koruma programı olacak. Bu program ile özellikle ev hanımlarına emeklilik ve sosyal güvence verilmesiyle ilgili destekler yer alıyor. Program çerçevesinde ev hanımlarının primlerinin 1/3'ünü devlet ödeyecek ve annelere erken emeklilik, uzaktan çalışma, esnek çalışma gibi destekler verilecek.